Evet. Tüm akademiye katılanlara teşekkür ediyorum. Sahayı ilk defa başlatıyoruz. Sağlıklı Hayat Akademisi. Ee, esasında herkes sağlıklı kalmak ister. Dünyada bir araştırma yapılmış.
Tüm akademiye katılanlara teşekkür ediyorum.
İns- ee,
Sahayı ilk defa başlatıyoruz. Sağlıklı Hayat Akademisi.
bunun sesini kısın istiyorsanız içerideki, çünkü heh, tamam. Şimdi bir çalışma yapmışlar. İnsanın mutluluğu olmazsa olmaz, mutluluk en önemli unsuru ve parametresi nedir diye. Sağlık demişler. Şimdi şöyle düşünün. Köydeki veya fakir bir insanın mutlu olma şansı var. Değil mi? Okumayan, makam sahibi olmayan insanın da mutlu olma durumu var. Çünkü bu makam sahibi bir sıfatın olmasa da mutlu olabilirsin. Zengin olmazsan da mutlu olabilirsin. Fakirsen de mutlu olabilirsin. Zenginsen de mutlu olabilirsin. Ama sağlıksızsan mutlu olabilir misin? Onun için yüzde yetmiş beş oranında insanlara şunu söylemiş insanlar. Sağlık o mutluluğun olmazsa olmazı. Sağlığınızı kaybettiğiniz anda mutluluğunuzu kaybediyorsunuz. Onun için sağlıklı olmak için ne yapabiliriz? Bu akademinin amacı bu. Bana bir şey olmaz, ben nasıl olsa sağlıkçıyım diye düşünüp o an sağlığınızı kaybetme riskinin olmadığını düşündüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Kötü alışkanlıklar ediniyorsunuz. Bedeninize bakmıyorsunuz. Sigara içtiği zaman insanlar sigara içiyor. Herkes sigara içmenin zararlı olduğunu biliyor. Niye devam ediyor? Çünkü bana bir şey olmaz diye düşünüyor. Ne zaman ki sağlığını kaybediyor, işte akciğer, Allah korusun akciğer kanseri oluyor, koah dediğimiz akciğer yetmezliğine giriyor, nefes alamıyor. O zaman anlıyor. Ve o zaman sigarayı bırakıyor. Halbuki bizim toplum olarak bu sigarayı daha sağlığımızı kaybetmeden ya bırakmamız lazım ya da başlamamamız lazım. Peki biz bu sağlıkçılar bunu devamlı söylediğimiz halde bu niye devam ediyor?
Çünkü toplumun okur, sağlık okuryazarlığını arttırmamız lazım. Bunun sadece sağlıkçılar değil, bütün toplum olarak başarmamız lazım. Onun için bu akademiyi kurmamızın sebebi sizler gibi toplumun gerçekten bu işle ilgili dertlenen insanlarını sağlık anlamında bilinçlendirerek ve onları elçi olarak sahaya göndererek sadece sağlıkçılar değil, bütün toplumun sahiplenmesini istiyoruz. Yani siz eğer kilonuz varsa, bağımlıysanız, bir sigara bağımlısıysanız, hareket etmiyorsanız, kötü besleniyorsanız bir süre sonra birçok hastalıkla karşılaşacağınız aşikardır. Onun için bunu engellemek için, bunu hep beraber toplumsal mücadele etmek için sizlerin bir sağlıkçı gibi bu konuda bu akademiden geçtikten sonra toplumun her kesime bunu anlatmanızı istiyoruz. Yani biz esasında sizleri bir sağlık elçisi olarak burada bu akademiye katılıp sağlıklı hayatın nasıl yaşanacağını, gerçekten sağlıklı nasıl kalınacağını anlatmanızı ve bu konuda toplumu artık bilinçli hale getirmenizi istiyoruz. Beklentimiz hepinizden bu. Ve burada göreceğiniz dersler, burada göreceğiniz yöntemlerle insanların nasıl sağlıklı hayatını sürdüreceklerini anlatmanızı ve bunun sağlıklı hayatın ve bedenimizin sağlıklı kalmasının değerinin ne kadar önemli olduğunu anlatmamız lazım. Hastalanmadan, bu zorlukları yaşamadan, pişman olmadan hayatımızı geçirmemiz lazım. Eyvahın karı yok. Eğer bir hastalandıktan sonra bu işi yapıyorsak burada bir yanlışlık var. Tabii ki hastalanan insanlarımıza biz sağlıkçı olarak her zaman geleceğiz. Ama Türkiye'de iki yüz seksen altı sağlıklı hayat merkezimiz var. İnsanların çoğu burada ne yapıldığını bilmiyor. Bunları anlatmanızı da istiyoruz. Çocuk gelişiminden psikoloğuna, fizyoterapistinden diş hekimine kadar, kanser taramasına kadar toplumun maalesef farkında olmadığı veya bizim yeteri kadar tanıtmadığımız bir sürü hizmet veriliyor. Siz bunların aynı zamanda tanıtımını da yapmanızı istiyoruz. Yani bir fizik tedavi, bir diyetisyen veya diyet öğrenmek için hastanelere, eğitim araştırma hastanelere, büyük hastanelere gitmenize gerek yok. Burada bunlar yapılıyor zaten. Veya bir ücret ödemenize de gerek yok buralarda. Ve sağlıklı nasıl kalınacağını ve sağlıklı yaşamın ne kadar değerli olduğunu bu aralarda öğrenmemiz gerekiyor. Bu akademide sizler de bunu öğrenip aynı deniz yıldızı gibi her yere bunu iletmenizi istiyoruz.
Herkesin kötü alışkanlıkları olabilir. Kötü beslenme alışkanlığından, kötü sigara alışkanlığına, davranış alışkanlığına olabilir. Ama bunu toplum olarak bunun üstesinden gelmemiz lazım. Bugün çocuklarımıza bakın arkadaşlar. Maalesef televizyonda, bilgisayarda davranış alışkanlıklarına dönüşmüş durumda. Çocuklarımız bilgisayarı yönetmiyor. Bilgisayarlar veya internet çocuklarımızı yönetmeye başladı. Çok tehlikeli bir şey. Beslenme alışkanlıklarına bakın. Çocuklarımızın değişmeye başladı. Birçok yapay gıda, yanlış gıdayla beslenme veya hızlı beslenme alışkanlıkları kazanıyoruz. E, hareket diyorsunuz. Bugün sporu mücadele ve kazanmak için yapıyoruz. Halbuki sporu sağlık için yapmamız gerekir. Rutin hayatımızın bir parçası olması lazım egzersiz, hareket. Onun için sizleri bu konuda akademiye alıp ki ben herkese, buradaki bütün katılımcılara, bütün ülkemdeki her bir köşesindeki insanlara sizler gibi teşekkür ediyorum. Çünkü bu çok değerli bir şey. Bu saha eğitimini aldıktan sonra lütfen burada sadece kalmasın. Bunu lütfen etrafınızdaki yakınlarınıza anlatın. Bizler sizin hastalanmadan bedeninizi korumanızı istiyoruz. Bizim adımız Sağlık Bakanlığı, Hastalık Bakanlığı değil. Biz önce sizin sağlığınızı korumakla mükellefiz, sonra hastalandığınızda tedavi etmekle mükellefiz. Onun için bu ilk dersi sizlere vermek istedik. Burayı, sahayı, açılışını sizlerle yapmak istedik. Bundan sonra her biriniz benim adıma bu toplumun sağlık elçilerisiniz. Sadece sağlıkçılar değil, toplumun katılımıyla ancak bu işin, bu işin üstesinden gelinebilir. Biz sizlerden destek istiyoruz. Bu öğrendiklerinizi de herkese iletmenizi istiyoruz. Bununla ilgili bütün ekibimize, sağlık çalışanlarımıza, burada verilecek dersleri veren arkadaşlarımıza sizin adınıza, milletim adına da teşekkür ediyorum. İnşallah bunu başarırız. Çünkü bugün Türk toplumunun kilo sorunu oluşmaya başladı, bağımlılık sorunu oluşmaya başladı, hareketsizlik sorunu oluşmaya başladı. Bugün beş on sene sonra bu riskleri yönetemez hale geliriz. Doğurganlık sayımız düşmeye başladı. Geç çocuk sahibi olmaya başladık. Sezaryen oranlarımız düşmeye başladı. Maalesef, maalesef yanlış inanışlarla aşı retlerimiz artmaya başladı. Onun için bunların hepsini sizin tarafından topluma, bizler tarafından anlatılması var. Her birinizin bu akademi sonrasında sorumluluğunuz başlıyor. Saha Akademisi hepinize hayırlı olsun. Her zaman emrinizdeyiz, isteğinizdeyiz. Biz toplum için bu görevleri yapıyoruz. Sizler de bundan sonra bizim elçimiz olarak inşallah sağlıklı bir toplum oluşması, sağlıklı bir ülke, sağlıklı bir Türkiye için sizden destek istiyoruz. Koruyan, geliştiren ve üreten sağlık modeliyle sağlıklı Türkiye istiyoruz.
Önce sağlıklı Türkiye, önce sağlıklı Türkiye. Hepinize teşekkür ediyorum. Derslerinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum sizlere. Saygılar sunuyorum. Hadi bakalım. Evet. Bir fotoğraf alalım burada. Evet. Tabii.